Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar yoğun istek üzerine bugün sizin için güzel bir küme sorusu seçtim. üç dört beş yayınları A Y T branş denemelerinin altıncı denemesinin dördüncü sorusu arkadaşlar. Çıkmış soruları şöyle bir incelediğimiz zaman çok fazla zor soru sormamışlar. Özellikle A Y T kısmında arkadaşlar kümeler bizim birazcık kek sorularımız olmuş. Ama yine de bazı senelerde olabilirlik soruları sormuşlar arkadaşlar. Olabilirlik sorular biliyorsunuz genel olarak sıkıntılı sorular olabiliyor. O yüzden ben de sizin için arkadaşlar bir olabilirlik sorusu seçtim. Şimdi hemen soruya geçmek istiyorum. A, B ve C kümesi için A kesişim B eşittir bir, dört, yedi, sekiz. B kesişim C kümesi dört, altı, sekiz, on, on iki olmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A fark C birleşim C fark A kümesinin bir alt kümesi olabilir diye sormuş arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar size şu A fark C birleşim C fark A kümesini bir göstermek istiyorum. Şöyle A kümesini çizdim. Şöyle de C kümesi olsun. A, C. A fark C dediğim A kümesinde olacak, C kümesinde olmayacak olan kısım. C fark A dediğimiz arkadaşlar C kümesinde olacak, A kümesinde olmayacak olan kısımdır. Yani bu iki taradığım kısımdaki elemanların alt kümelerinden biri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Şu kısım yani A birleşim C kümesinde olan elemanlar benim alt kümemin içerisinde olmaması lazım. Peki A kesişim C kümesinin içerisinde olan elemanları nereden bulabilirim? Hemen şu üstte bana verilen bilgilerden A kesişim B kümesini vermiş, B kesişim C kümesi vermiş. Ben arkadaşlar bu iki kümeyi bir kesiştirmek istiyorum. Yani şöyle yapacağım. A kesişim B kesişim B kesişim C, o da eşittir dedik. Arkadaşlar hem bu kümede olacak hem de bu kümede olacak ortak elemanları bulmam lazım. Bakıyorum ne var arkadaşlar? dört var, bir de sekiz var. Başka da ortak yok. Yani dört ile sekizi buraya yazdıktan sonra ben aslında A kesişim B kesişim C kümesinin elemanlarını bulmuş oldum. dört ve sekiz arkadaşlar. Yani A kümesinin içerisinde de B kümesinin içerisinde de C kümesinin içerisinde de ortak olarak dört ve sekiz kesinlikle olmak zorunda. Yani şuradaki A kesişim C kümesinin içerisinde dört ve sekiz eleman olarak kesinlikle olmak zorunda. Nokta nokta yaptım çünkü arkadaşlar bu kümenin içerisinde başka elemanlar da olabilir. Kesin olarak bildiğim bir şey varsa dört ile sekizin arkadaşlar A kesişim C kümesinin elemanı olmasıdır. Yani buradan şunu da anlayabiliyoruz o zaman. Arkadaşlar A fark C birleşim C fark A kümesinin içerisinde kesinlikle dört ve sekiz yok. Yani burada dört ve sekiz yoksa alt kümelerinde de kesinlikle dört ve sekiz olmaması gerekir. Şimdi o zaman A şıkkına bakıyorum. A şıkkında sekiz var mı? Var. O zaman olmaması gerekiyordu. A şıkkını eledim. B şıkkına bakıyorum. dört var. D şıkkında sekiz var. E şıkkında dört var arkadaşlar. Bunların orada olmaması gerekiyor. Alt kümede olmaması gerekiyor. Yani A fark C birleşim C fark A kümesinin alt kümelerinden bir tanesi C şıkkı, yani bir ve on olabilir arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.